Ey varlığının sonu olmayan Allah'ım! Hatalarla, kusurlarla, bencilliklerle ömrümüzü hiç ettirme. Sıkıntısı olanlara, hastası olanlara, derdi olanlara yetiş Allah'ım. Bizim çaresiz kaldığımız anları sen bilirsin. Kullarını muhtaç etme Allah'ım. Gönlümüzden imanı, dilimizden adını, aklımızdan tefekkürü eksik etme Allah'ım. Rahimsin, Rahmansın, Bakisin, kudretin tek sahibi sensin. Bizi affet Allah'ım. Muhtaçlığımız yalnız sana olsun. Şafi sensin. Şifaya muhtaç hasta biz. Rabbim hastalığı artan, şifası güçleşen, çaresizce bekleyen, senden başka sığınağı ve ümidi olmayan kullarına merhamet et. Maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ver. Ve de ki, hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Bekleyeni bekletme ya Rabbi. İsteyeni bekletme ya Rabbi. El açıp senden derdine derman bekleyen kim varsa şifa ver. Kim varsa rızık bekleyen, kim varsa rızık ver Allah'ım. İş kapısı arayan kim varsa, helal ekmeğinin peşinde koşan kim varsa, bekleyeni bekletme ya Rabbi. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan Allah'ım! Ey bu muhteşem kainatın, gece ve gündüzün sahibi olan Allah'ım! Bedenimize ve ruhumuza şifa veren Allah'ım! Bedenimizi ve kalbimizi hastalıklardan arındır. Sisli, puslu fırtınalarda dolaşan avare ruhlarımıza Şafi isminle şifa ver, dirilt ruhlarımızı Rabbim. Şafi isminle dua ediyorum sana. Acı çeken bedenlerimize Şafi isminle şifalar ver Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dünyayı yarattığın günden kıyamet gününe kadar seni Sübhanallah diyerek tesbih, La ilahe illallah diyerek tehlil, Allahu Ekber diyerek tekbir, Subhane Rabbiyel Azim diyerek tazim edenlerin sayısınca her gün bin kere Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat eyle. Sen bizleri Peygamber Efendimiz'e layık ümmet eyle.
Yolunda ve sünnetinde daim ve kaim eyle. Onun ahlakıyla ahlaklanmamızı tezyin eyle. Sevgisine layık eyle Allah'ım. Amin.